Hepinize selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün yine bir mobilet videosuyla birlikteyiz. Bildiğiniz gibi Fransa'da karantina altındayız. Sokağa çıkma yasağımız var. Ben de evin önündeyim. Dışarı sokağa çıkarsak ceza yiyoruz. 130 lira civarında bir cezası var. Okullar da kapalı. Evde yapacak bir şey yok. Ben de vakit geçirmek için mobilet uğraşıyorum. Bugünkü videomuzda dedim ki şu mobiletimizin egzozunu bir çıkarıp siyah renge boyayalım. Atölyemde siyah boya varmış. Isıya dayanıklı. Ben dedim en iyisi boş boş duracağıma bir video çekelim, mobilet videosu. Hem sizler de çok istiyordunuz mobilet videosu çek diye. Bol bol mobilet videolar çekmeyi deneyeceğim sizler için. Şimdi arkadaşlar egzozumuzu sökmekle başlayalım. Söktükten sonra bir güzelce zımpara yaparım. Zımpara yaptıktan sonra artık üzerine o siyah boyamızdan geçeriz. Aslında boyama da gerek yoktu. Maksat sizler de video çekmiş oluruz. Evet, dilerseniz videomuza geçelim. Evet, sonunda egzozumuzu söktük arkadaşlar. Şimdi bir güzelce temizleyeyim bunu. Bir zımpara yapayım. Ondan sonra sürme işlemine geçeriz. Hemen sürme diyorum, boyama işlemine geçeriz. Evet arkadaşlar, WD-40 ve benzin yardımıyla bunu bir güzelce temizledim. Görebileceğiniz gibi üzerinde yağ kalıntılarını çıkardım. Şimdi sizi tripoda koyup şurada görmüş olduğunuz ısıya dayanıklı siyah boyamızla egzozumuzu boyayacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Umarım güzel bir iş başarırız. Sizi bir tripoda koyayım. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, boyama işlemini bitirdim. Görebileceğiniz gibi şu an siyah renkte egzozumuz. Bayağı güzel oldu, temiz oldu. Pek de bir şey fark etmedi yani. Pek de belli olmuyor boyadığımız. Ama olsun, en azından üzerinde koruyucu boya olmuş olur. En azından paslardan korunmuş olur. Mobiletimizin son durumu bu şekilde. LED de taktık. Eğer o videoyu izlemeyenler varsa bir önceki videoma giderek izleyebilirsiniz. Mobilete LED takma işlemini de görmüş olursunuz asıl takıldığını. Zaten hep de mobilet videolar istiyordunuz. Bu videomuz kısa oldu ama en azından bir mobilet videosu olmuş oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma yeni gelenler için kanalıma abone olmayı, bu videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki efsane videolarımda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
Call it how it is.